Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Bursalona, diğer tarafta ise KIRDAĞ FC vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. İki takım da güzel bir mücadele sergiledi.
Evet.
İki takım da bu sezon ligde yeni. KIRDAĞ güzel bir başlangıçla yapmıştı. 3'te 3'lük bir performans ilerliyorlardı. Daha sonra takım içi eksiklikler, sorunlarla karşılaştılar. Maç içinde yapamadılar bazı şeyleri ama Bursalona gerçekten bu sezon bize bayağı bir katkı tak diyebiliriz. Hem yaş olarak hem de oyun olarak. Güzel bir mücadele verdiniz abi. Kazanan tarafı oldunuz. Neler söylersin maç hakkında?
İki dinamik takımdı. İki güzel mücadele eden takımdı. Kıran kırana bir maç oldu. Herkesin emeğine sağlık. Fair play çerçevesinde olması için elimizden geleni yaptık. Diyeceğimiz bir şey yok. Eksiklerimiz bizim de vardı, onların da varmış. Biz eksiklerimizi güzel kapattık. Herkes çok iyi mücadele etti. Başarılarımızın devamını dilerim.
Bize Bursalona ve KIRDAĞ FC'ye verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. Erken maçlardaki takımdan başarılar dileriz. İyi akşamlar.